Gel şuradan bir çekim yap. Yap şey.
Evet başkanım, sizdeyiz.
iki bin yirmi yılında Çaylar Deresi'nde büyük bir heyelan oldu. Daha önceden de bu dere üzerinde defalarca heyelan olmuş. Ama ilk defa iki bin yirmi yılı ve sonrasında bu kapsamda bu derede bir iyileşme yapılıyor. Biz bu iyileşmeyi her daim e, D S İ'nin öncülüğünde yaptığımız kamuoyuyla paylaştık. Buradaki çalışmalar e, iki bin yirmi yılında dönemin Çevre Şehircilik Bakanı, dönemin Tarım Orman Bakanı, dönemin e, İçişleri Bakanı'nın bu bölgeye AFAD günü gecesi ve akabinde gelmesiyle verilen karar sonucu. Tabii e, daha sonrasında pandemi oldu, ihale süreçleri oldu, ihalelerin e, iptal olduğu oldu. Bazen burada e, yeni yapılacak köprülere hemşehrilerimizin direnç göstermesi, burada yapılacak e, elektrikle ilgili altyapıların, trafoların e, farklı alanlara taşınmasına hemşehrilerimizin e, direnç göstermesi. Hiç kimse bu işin bir parçası olalım ve bu işi e, birlikte yapalım kısmında e, elini taşın altına koymadı. Sadece e, olumsuz bir olay olduğunda e, belediyeyi suçlamakla ilgili olaya başladılar. İşte çevrede yolların bozulması belediye suçlu. Burada bir kaza oldu, e, belediye suçlu. Burada üzücü bir olay oldu, belediye suçlu. Burada efendim çukurlara araba girdi, tamponları eğrildi, belediye suçlu. Ama elbette ki çalışmayı her zaman söylediğimiz gibi D S İ yapıyor ama belediye burada elini taşın altına koymuş diğer kurumlardan bir tanesi. Burada TEDAŞ var, Türk Telekom var, belediye var, D S İ var e, ve başka başka kurumlar da zamanı ve yeri geldiğinde burada varlar. Bizim asıl amacımız iki bin yirmide oluşmuş olan bu sel tehdidinin daha sonraları da e, Kastamonu'da ve Bozkurt'ta yaşananları da dikkate alarak e, ortaya çıkan o görüntülerin ilçemize yaşanmaması, adeta iki bin yirmi yılının sonlarında doğru iki bin yirmi bir yılları tam yirmi ve yirmi bir arasında o tarihlerde Bozkurt'ta yaşanan, burada yaşananın bir simülasyonu gibi oldu. Yani bizim de burada bu köprüde, e, bu köprünün altından defalarca e, malzeme bu köprüyü tıkama riskini ortaya çıkarmıştı. Hatırlarsınız Kastamonu Bozkurt'ta ilerideki bir tomruk e, şeyinin yığınının köprüyü tıkaması sonucuna şehir tamamıyla felç olmuştu ve büyük e, elim olaylar yaşanmıştı. Yani biz Çayeli'nin yönetenler, Rize'yi yöneten dönemin valisi, Çayeli'ni yöneten Çayeli Kaymakamı, Çayeli Belediye Başkanı, D S İ İl Müdürü, Bölge Müdürü, Çevre Şehircilik İl Müdürü, Çevre Şehircilik e, Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, bütün bu kurumlar yani birlikte bu derenin iyileşmesi ve gelecekte daha iyi e, hem çevresel açıdan iyi bir görüntünün ortaya çıkması hem de gelecek tehditlerin ortadan kalkması için bu sorumluluğun altına girdik. Evet, burada bu köprü daha önce yapılacaktı. Önce burada bir, bir karayolu köprüsü yapıldı. Yapılan bu köprü, bu köprü e, yapılırken trafiğin verileceği bir köprüydü ama e, biz şunu gördük. Yani o köprü Çayeli'nin trafiğini taşıyamayacak. Yani zaten biz bunu gördük. on beş günde, on beş gün içerisinde vatandaşımızın burada yaşadığı sıkıntıyı gördük. Biz karayollarına birkaç defa belediyenin önünden şehre bir giriş yapalım, e, Yaman Türk Okulu'nun oradan bu yolları bypass edelim diye müracaatta bulunduk ama bu müracaatlarımız farklı kurumlar tarafından reddedildi. Yani e, tabii ki siyle yağışlı bir bölge, derede çalışıyorsunuz, dere sürekli taşkın veriyor. Şimdi bütün bu süreçler içerisinde e, yapılan çalışmalarda sona doğru yaklaşıyoruz. İnşallah en geç pazartesi günü itibariyle bu, bu yolu da trafiğe açacağız. Bu köprüyü de trafiğe açacağız. Öbür köprümüz zaten trafiğe açık olacak ama ben seçim arefesinde hemşehrilerime hep şunu söyledim. Dedim ki sevgili hemşehrilerim, bir iki yıl daha sabırlı olmak durumundayız. Bu yaptığımız işler sadece burada dere ıslahı değil, aynı zamanda Çayeli'nin görsel anlamda, rekreasyon anlamında da iyileşme çalışmasını yapıyoruz. İnanın drone'la inşallah önümüzdeki günlerde buralarda yapılan çalışmaları e, bitime doğru sizle paylaştığımızda hepiniz göreceksiniz ki birlikte çekmiş olduğumuz bu zahmetin değdiğini göreceğiz. Çünkü Çayeli'ne gelip gidenler, hemşehrilerimiz hep diyorlar ki Çayeli bir değişim yaşamıyor. Geliyoruz gidiyoruz hep aynı Çayeli.
Bir taraftan tedbir amaçlı devlet bunca imkanların kıt olduğu dönemlerde dere ıslahlarını yaparken bizler de bir taraftan şehrimizin güzelleşmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Burada eski tarihlerde yapılmış bir dükkan vardı. Burada bir yedi metrelik bir yol var. Yolun içinde yapılmış. Derenin ıslahı, dere buradan aşağıya doğru, sahil yoluna doğru dere ıslahlarına yapılmış. Bu ıslahlar tamamlandığında burada güzel hemşehrilerimizin kenarlarında oturabileceği rekreasyon alanları olacak. Bu ileride Hasan Yılmaz Okulu'nun oradan sahile kadar bu alanı, yani bunlar için gerçekten hem D S İ, hem belediye, hem Türk Telekom, hem TEDAŞ ciddi çalışmalar yaptı. Biz tamamıyla bu gördüğünüz bölgede yaklaşık iki kilometrelik alanda kanalizasyonumuzu ve altyapımızı tamamıyla yeniledik. Tamamıyla. Bu bizim için de maddi anlamda büyük bir, büyük bir külfet. Bu külfet e, aynı zamanda Hasan Yılmaz Okulumuz ve Rüyakent bloklarından daha sahile kadar olan bu alanda da daha önce yapılmış olan parke çalışmaları tamamıyla yok oldu. Evet, okula giden çocuklar çamurlandı, veliler rahatsız oldu, aileler şikayetçi oldu. Biz bütün bunları kendimizi de riske atacak bir dönemde e, yapılmasını istedik. Eğer biz bunları, aman şimdi seçim var, önümüzde seçim var, ben seçime gireceğim, seçimden dolayı bu altyapı çalışmaları beni çok yıpratır, yapmayın, istemiyorum şeklinde ilçemizde demiş olsaydı, e, bugün bu çalışmalar sonuca ulaşmayacaktı. Belki de D S İ Rize'nin başka bir ilçesinde bu altyapı çalışmalarını yapacaktı. Belki de yıllarca bu işlerin geriye kalması, bugüne sarkmasının ana sebebi ben benim zamanımda olmasın, daha sonra olsun, bu kadar altyapı sorununu bu dönemde biz kaldıramayız. Belki de anlayışından kaynaklı. Evet, şu anda aynı zamanda Çayeli'nin merkezinde de Şairler'de, Şairler Deresi'nde büyük bir çalışma olduğu gibi Aşıklar Deresi'nde de aynı şekilde köprü çalışmaları yapılıyor. Mevcut köprüler yıkılıyor, yenileri yapılıyor. Yani sel ve afat riskini ortadan kaldırabilmek için D S İ, belediye, TEDAŞ, Türk Telekom birlikte hummalı bir şekilde ilçemiz için çalışıyoruz. Bu arada arabası zarar gören birkaç tamponu e, incindiğini söyleyen sosyal medya üzerinden şikayet eden hemşehrilerimizden de özür diliyoruz. Konforlarını bozduğumuz için. Evet, bir şekilde bu şehre bu hizmetlerin gelebilmesi için konforun bozulması lazım. Çayeli Belediye personeli, D S İ'nin e, bu işi taahhüt etmiş olduğu e, müteahhitler hepsi her türlü riski alarak e, burada Çayeli'ne hizmet etmek için çalışıyorlar. Onun için birlikte biraz daha sabredeceğiz. Ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yaklaşık iki yıl sonra Yaklaşık iki yıl kadar e, bir zaman sonra bu bölgede, şehrin bu bölgesinde görmüş olduğumuz bütün bu çalışmaları e, ne kadar güzel bir sonuç verdiğini göreceğiz. Tabii ikisiyle her şeyden önemlisi burada insan hayatını tehdit edecek olan defalarca ölümlere şahit olmuş olduğumuz ölümlü olaylar. Şimdi daha önce şu direkleri buraya koyduğumuzda, yani bu da e, şehrin merkezinden geçen yüksek gerilim hatlarını, bunlara O G diyorlar. Aslında orta gerilim ama halk dilinde yüksek gerilim hatları diye biliniyor. Bunlar ta Yaka Çay Fabrikası'nın arkasından hastanenin oraya kadar orta refüjden bu kablolar geçti. Yani bu, bu direkler şehrin üst kısmında çirkin bir görüntü oluşturuyordu. Biz bunları ta şeyden, şehrin batısından doğusuna kadar yerin altına alırdık. Evet, o zaman da orta refüjü kazdık, toprak çıkardık, yeniden toprak getirdik, e, ağaçları kestik, e, birçok hemşehrilerimizi rahatsız edecek işlemlerde bulunduk. Ama bugün şimdi oraları dekoratif direklerle ve peyzajla süslendirdiğimizde herkes hemen şunu söyledi: başkan seçime doğru bunları yapıyor. Ha, umuyoruz ki bak biz hiç seçim veya değil, bu çalışmaları hiç durdurmadık. Bu çalışmaları şimdi durdurun demedik. Ne seçim öncesinde ne seçim sonrasında. Bu direklerden bile onlarca defa şikayetçi olan, yani hatta bunları haca benzetip Çayeli'nin ortasına hacı diktiler diyenler bile olmuştu yani. Bunlar orta gerilim hatlarının şehrin e, görüntüsünü ortadan kaldırabilmek için o e, orta refüjden toprağa gömülerek burada da bu direkler kalkacak. Köprünün içinde bunlar için özel bir kanal yapılacak. Onun için köprü yıkılıp yapılana kadar bu direkler yapıldı. Onlarca defa şikayetler oldu. Dolayısıyla hemşehrilerimiz biraz sabırsız davranıyorlar. Direkler de kalkacak, köprüye konacak. Dekoratif direklerle buralar ta e, Aşıklar Köprüsü'nün ilerisinde bizim e, Viyadüğün orada yeni yapmaya başladığımız dolgu alanının oraya kadar dekoratif direklerimiz devam edecek. Şehrin hem bu tarafı, iç yolu çok güzel bir rekreasyon alanı, hem de sahilde oluşturmuş olduğumuz güzel alanlarla şehrimiz, turistlerin veya İstanbul'dan misafirlerinin Çayeli'ne getirmiş olan hemşehrilerimizin gurur duyacağı bir şehir olacak. Biz bugün cumartesi, mesai saati bitmiş, arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Yani seçim bitti diye çalışmaları bırakmış değiliz. Yani Hüsrev dediğimiz Hüsrev'in arkasındaki o alanda dolguyu yeni başlattık. Orada çalışıyoruz. İnşallah kısa bir sürede bitirip bu alanları hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız. Onun için hemşehrilerimize şunu söylüyoruz. Birilerinin tahriplerine kapılmadan sabırla bu işleri en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Evet, biz de biliyoruz burada birkaç esnafımız bu köprünün kapanmasından dolayı rahatsız, işleri düştü. Ama pandemi sürecinde iki yıl dükkanları kapanmış hemşehrilerimiz oldu. Yani burada belki birkaç tane market, birkaç tane fırın, birkaç tane bir tane benzin istasyonu. Evet, buradaki trafiğin on beş yirmi günlük e, kapanmasından dolayı rahatsız olabilir ama İster istemez insan hayatı bazı çalışmalar bazı dönemlerde sekteye uğruyor. Buradaki işler biz burada bu mağduriyetlerin en aza indirilebilmesi için önce o köprünün yapılmasını, daha sonra bu köprünün birlikte yıkılması planı vardı. Bu köprünün parça parça yıkılması istedik, arzu ettik ve talep ettik. Ve şimdi bu yolu burada bir e, betonun filizleme dediğimiz e, kuruma süreci vardı. Bu süreç tamamlandı. Burada dün itibariyle D S İ geldi, e, asfaltlama çalışması yaptı. Yetkililere teşekkür ediyoruz. Biz de bugün burada e, eski metruk bir dükkan vardı. Şehrin hem görüntüsünü bozuyordu hem de o da yolumuzun üzerindeydi. Bugün bu çalışmayı tamamlayarak e, oradan da aşağıya doğru bir yol bağlantısı yapacağız. Yani daha güzel bir Çayeli'ni birlikte çocuklarımıza emanet edebilmek için e, devletin bütün kurumlarıyla birlikte çalışıyoruz. Var olsun devletin diyoruz, var olsun Türk milleti diyoruz. Biraz hemşehrilerimize yaptığımız işlerde sabır arzu ediyoruz. Evet, Karadeniz insanı biraz sabırsız, bütün artık diyebiliyor. Ama biz biraz daha hemşehrilerimizi sabırlı olmalarını diyoruz. Yani elbette ki hemşehrilerimizin araçları zarar görüyor. Ha, bazı dönemlerde evet, karayolları iki gün önce asfalt çıkarmaya başladı. E şimdi karayolları bu bölgede sadece asfalt tedarikçisi karayolları. Yani burada e, özel idarede, belediyelerde, karayolları da, D S İ'de bütün asfaltını kar-, karayolları şantiyesinden alıyor. Karayolları şantiyesi iki gün önce şantiyeyi imalata başlattı. E siz bu imalatlar olmadan başka tedarikçi de bulunmadığı sürece istediğiniz asfaltlamayı yapma şansınız yok. Onlar da kışın, kış sürecinde plentlerini tamir ediyorlar, yaza hazırlık yapıyorlar. Çünkü asfaltın da bir mevsimi var. Ama hemşehrilerimiz sanki yani biz bunları bilmiyor, takip etmiyor, bunlarla efendime söyleyeyim ilgilenmiyormuşuz gibi algı oluşturmaya çalışıyor. Ben iyi niyetli hemşehrilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ama bunları tahrik etmeye, yaşanan olaylar üzerinden geçmişte kaybetmiş oldukları seçimin intikamını almaya ve hala onun hazımsızlığını yaşamaya çalışanlar adına üzülüyoruz. Seçim bitti. Birlikte beraberce Çayeli'ni daha iyiye geleceğe taşıyacağız inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben gece gündüz ilçe bütün kurumlarla, bütün çalışanlar, belediye çalışanlarıyla beraber Çayeli'ne, Çayeli'nin hemşehrilerimize, özel idare sınırları içinde yaşayan, belediye içinde yaşayan hemşehrilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Yani bütün bu hizmetlerin beş gibi bir kısa sürede bitmesini bekleyemeyiz. Çayeli Kaptanpaşa yolu yaklaşık yirmi yıldır devam ediyor. Çayeli Aşıklar yolu yaklaşık yirmi yıldır devam ediyor.
Çayeli'nin içinde yapılmış olan bu ciddi çalışmalar yaklaşık iki yıldır bir süreyi iki bin yılmış gibi gösterip vatandaşı, hemşehrilerimizi zaten rahatsız olan, zaten konforu bozulan hemşehrilerimizi tahrik etmenin hiç kimseye bir faydası yok. Onun için değerli hemşehrilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sabırlı günler diliyorum. Yaklaşık iki yılda birlikte sabredeceğiz. Ama sonucunda çocuklarımıza daha güzel bir ilçe, misafirlerimiz geldiğinde gurur duyacağımız, memnun olduğumuz bir şehri bırakacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.